Herkese merhabalar. A101 marketlerin aktüel ürün kataloğunu hep birlikte inceleyelim. İlk olarak inceleyeceğimiz ürün Paşabahçe marka kapaklı oval borcam takımı olacak. Ürünün fiyatı 39,90. Lav Karang tekli kaselerin adetleri 4,90. Çelik makarna süzgecinin fiyatı 21,90. 28 santimlik ebata sahip dik kenarlı cam tabakların adetleri 19,90. Tek fiyatlı plastik ürünlerin her birinin adet fiyatı 4,25. Lav marka altılı set halindeki inci çay bardaklarının fiyatları 9,90. Gelmesi çok fazla isteyen ürünlerden biri olan çift musluklu semaverin fiyatı 79,90. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan askılı organizerin fiyatı 14,90. Tefal marka Cook Clean tavanın fiyatı 99,90. Farklı renk seçenekleriyle ikili cam sirkelik yağlıkların fiyatları 44,90. Yeşil yapraklı çiçek çeşitlerinin her birinin fiyatı 14,90. Şık bir görünüşe sahip ikili cam baharatlıkların fiyatları 29,90. Paşabahçe marka 482 gala ayaklı çay bardaklarının fiyatları 21,90. Sheffels granit efektli sütlüğün fiyatı 27,90. Gerçekten harika ürünler var. Hiçbirini kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Mermer desenli duş perdesinin fiyatı 31,90. Sheffels marka kapaklı kavurma sacının fiyatı 69,90. 21 santimlik bir ebata sahip olan dik kenarlı cam tabakların fiyatları 14,90. Modern pufun fiyatı 139,90. Paşabahçe marka kırmızı kapaklı sürahilerin fiyatları 14,90. Video içerisinde birçok mutfak gereçleri ve çeyizlik ürünleri de göreceksiniz. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Şık bir görünüşe sahip desenli özellikteki katlanır masanın fiyatı 89,90. 4 kapaklı tek çekmeceli çok amaçlı dolabın fiyatı 249 TL. Lav marka büyük boydaki tekli kaselerin fiyatları 16,90. Farklı renk seçenekleriyle borosilikat marka cam mataraların fiyatları 29,90. Gelmesi çok fazla isteyen ürünlerden biri olan Bodrum papatyalarının fiyatları 12,90. Ahşap yufka yer sofrasının fiyatı 79,90. Vakumlu özellikteki banyo aksesuarlarının her birinin adet fiyatı 22,90. 3 basamaklı merdivenin fiyatı 99,90. Modern TV sehpasının fiyatı 269,90. Farklı renk seçenekleriyle üçlü set halindeki vakumlu saklama kaplarının fiyatları 44,90. Sininin fiyatı 39,90. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, aktüel katalogdan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekli kaktüs çeşitlerinin her birinin fiyatı 8,90. Çiğ köfte tepsisinin fiyatı ise 29,90. Kütahya porselenden 18 parçadan oluşan rölyefi porselen yemek takımının fiyatı 129,90.
Dörtlü sunum servis setlerinin fiyatları 24.90. 5 parçadan oluşan banyo setinin fiyatı 99.90. Afrika menekşelerinin her birinin fiyatı 8.90. Plastik saplı paslanmaz süzgecin fiyatı 14.90. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Esnek mopun fiyatı 39.50. 1200 Watt çalışma gücüne sahip Arnica Blender setinin fiyatı 229 TL. İkili set halindeki Casilda Home marka banyo paspas setlerinin fiyatları 39.90. Farklı renk seçenekleriyle dönen başlıklı diş fırçaların fiyatları 76.90. Üçlü set halindeki antik yuvarlak kaselerin fiyatları 19.90. Kullanışlı ürünlerden biri olan duşakabin şampuanlarının fiyatı 26.90. Farklı renk seçenekleriyle vantuzlu banyo kaydırmaz paspasların fiyatları 21.90. İki farklı model seçeneğinde ışıklı cam kettle'ların fiyatları 119.90. Casilda Home marka farklı renk seçenekleriyle banyo havluların fiyatları 26.90. Kumtel marka set üstü ocağın fiyatı 329 TL. Farklı renk seçenekleriyle Casilda Home marka bornozların fiyatları 56.90. 2 yıl firma garantili Selena aynalı lavabolu banyo dolaplarının fiyatları 499 TL. Farklı model seçenekleriyle geleneksel kilimlerin fiyatları 26.90. 3 farklı model seçeneğinde simli uzun boy yeleklerin fiyatları 39.90. Farklı modellerde spor çantalarının her birinin adet fiyatı 32.90. Casilda Home marka ikili set halindeki yüz havluların fiyatları 24.90. Farklı model seçenekleriyle Gezer marka erkek terliklerin fiyatları 22.90. Şık görünüşlere sahip farklı modellerde çocuk spor ayakkabılarının fiyatları 42.90. Taş saksıda sukulentlerin adetleri 14.90. Mini gül canlı çiçeklerin adetleri 14.90. Farklı renk seçenekleriyle piknik örtülerinin adetleri 9.90. Farklı model seçenekleriyle saçaklı renk geçişli şalların adetleri 19.90. Vantuzlu ayaklı banyo taburesinin fiyatı 42.90. Eşofman alt takımlarının fiyatları 26.90. Farklı renk seçenekleriyle dörtlü set halindeki mutfak havluların fiyatları 19.90. Welsoft marka saç mornileri farklı renk seçenekleriyle ürünlerin fiyatları 6.90. Farklı modellerde erkek gömleklerin fiyatları 32.90. Selene marka iç takım alttan girişlerin fiyatları 54.90. Selena klozet kapaklarının fiyatları 74.90. Liste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Üçlü bahçe setinin fiyatı 26.90. Market arabası ve mutfak seti oyuncağının fiyatı 29.90.
Çok kullanışlı ürünlerden biri olan ayakkabı saklama ürünlerinin fiyatları 9.90. 2 yıl firma garantili Vico marka tek fiyat anahtar prizlerin adetleri 9.90. Farklı model seçenekleriyle Gezer marka tek toka kadın terliklerin fiyatları 16.90. Kadın erkek spor ayakkabılarının fiyatları 44.90. 2 yıl firma garantili evye bataryasının fiyatı 149.90. 2 yıl firma garantili banyo bataryasının fiyatı ise 179 TL. Lavabo bataryasının fiyatı 129 TL. Filtreli özellikteki ara musluğun fiyatı 32.50. Digisto marka 43 inç Full HD uydu alıcılı televizyonun fiyatı 2499 TL. İste gelsin diyoruz. Gelmesin ise ürünleri mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Sıvı bitki besinlerin adetleri 14.90. Play-Doh hamur setlerin fiyatları 39.90. İki farklı renk seçeneğiyle Pilsan marka kırılmaz çek bırak arabaların adetleri 9.90. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, aksiyon ürün katalogdan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. 3 basamaklı merdivenin fiyatı 99.90. Farklı model seçenekleriyle spor çantaların fiyatları 32.90. Birçok çeşitte vakumlu banyo aksesuarlarının her birinin adet fiyatı 22.90. Öncelikle videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki aktüel videosuna görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.